Seferihisar Tepecik Mahallesi'nde bulunan villamızın tanıtımına geldik. Girişte vestiyer ve ayakkabılık dolabımız mevcut. Aynı zamanda giriş gördüğünüz gibi cam PVC ile kaplı durumda. İlk girişte bizi açık mutfağımız karşılıyor. Oldukça geniş bir salon ve mutfağımız burada mevcut. Her katta tuvalet, banyo mevcut bulunmakta. Üç katın tamamında ayrıca ebeveyn banyosu da var. Şimdi dolaştırırken hepsini tek tek göreceğiz. İkinci katımızdayız. İkinci katımızda iki odamız ve dışarıda geniş bir balkonumuz mevcut. Her katta söylediğim gibi banyo var. Ayrıca bu odamızda ebeveyn banyosu ve gömme dolabı da mevcuttur. Evimizin arsa alanı 170 metrekare üzerine kuruludur. 45 metre üzerine kurulu bir villadır burası. Buyurun isterseniz üçüncü katımızı göstereyim. Üçüncü katta bir alt kattaki yatak odası büyüklüğünde bir odamız daha mevcut olup burada da yine lavabo banyomuz mevcuttur. Dışarıda geniş bir teras. Akşam burada rahatlıkla misafirlerinizi ağırlayabilirsiniz. Çay keyfinizi yapabilirsiniz. Gördüğünüz gibi geniş yeşil bir alan. Ferah, huzur dolu bir ortam.
Evimizin genel özelliklerinden bahsetmek gerekirse tüm evin tamamı zemin, banyolar, mutfak mermerle kaplıdır. Yerden ısıtma mevcuttur. Tüm camlar PVC profille yapılmıştır. Sineklik telleri mevcuttur. İçeride ilk girişte görmüştük zaten. Ankastre mutfağımız mevcut. Ayrıca tüm camlarda elektrikli panjur. Villamızın dışarısından bahsetmek gerekirse gördüğünüz gibi bu alan hobi alanı olarak kullanabileceği gibi barbekü alanı olarak da kullanılabilir. Yeterli miktarda bir bahçesi var. Özellikle küçük çocuklar olan aileler için ideal bir konumda. Ayrıca burada elektrikli garaj kapısı ve arabanızı çok rahat park edebileceğiniz bir alan olduğu gibi dışarıda da önü kapanmayan bir portakal bahçesi ve ana yol mevcut olup ben Mehmet Çevlik, bilgi almak için aşağıda görmüş olduğunuz numaralarımızdan arayabileceğiniz gibi Seferihisar'da bulunan ofisimize gelerek daha geniş bilgi almak, burası ve diğer portföylerimiz için bilgi alabilirsiniz. Teşekkürler, iyi günler.